Kazanım on ikideyiz. Birinci soruyla başlıyorum. Şimdi mutlak değer üç x eksi beş küçük yedi eşitsizliğini sağlayan kaç tane x doğal sayısı vardır demiş. Şimdi bu özelliğimizi kullanacağız. Ortada mutlak değer varsa mutlak değerin içindeki üç x eksi beş küçüktür yedi büyüktür eksi yedi. Bunun eksilisini sol tarafa yazıyorduk. Şimdi burada bu özelliği kullandıktan sonra her tarafa, şimdi burada x'i çekmeye çalışacağım ya. Eksi beş var, her tarafa beş ekleyeceğim. Eksi yedi artı beş eksi iki. Her tarafa beş ekliyorum. üç x eksi beş artı beş üç x kaldı. Ee, yedi artı beş on iki oldu. Her tarafa beş ekledim direkt. Şimdi bir de üç x'ten x'i çekmek için her tarafı üçe bölebilirim pozitif sayıya. Eksi iki bölü üç x on iki bölü üç dört. Şimdi burada bana sorduğu şeye de dikkat edelim. Kaç tane x doğal sayısı vardır? Şimdi eksi iki bölü üç eksi sıfır nokta bir şey. Şurayı tam olarak eksi sıfır nokta bir şey geliyor. Yani eksi birden küçük sıfır, şey eksi birden büyük sıfırdan küçük. E doğal sayı dediği için buradaki x sıfırdan başlar. Bu aralıkta sıfır var. Eksiden büyük oluyor sıfır. bir var. iki var. üç var. dördün kendisi dahil değil. Yani sıfır, bir, iki, üç kaç tane doğal sayım var? dört tane doğal sayım vardır. Cevabım C oldu. İkinci soru. Mutlak değer iki x eksi bir bölü üç küçük eşit dört eşitliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı. Şimdi burada ister direkt mutlak değer, şurayı ben mutlak değer iki x eksi bir bölü mutlak değer üç diye yazarım. Yani şöyle mutlak değer iki x eksi bir bölü mutlak değer üç, üç yapar. Küçük eşit dört. E her tarafı da üç ile çarptığım zaman direkt şöyle diyebilirim. Mutlak değer iki x eksi bir küçük eşit on iki. Ya da işte direkt bunu olduğu gibi de çıkarabilirim. Hiç fark etmez. Mutlak değer iki x eksi bir küçük eşit on iki ise iki x eksi biri ortaya yazdım. on iki ile eksi on iki arasında. Direkt bunu söyleyebilirim. Yani bir artılısı bir eksilisi özelliğimi kullandım. Aynı şekilde bunu iki x eksi bir bölü üç diye yazdığımda dört ile eksi dört arasında. Sonra her tarafı ne yaparım? üç ile çarparım. Eksi on iki ile on iki arasında bulurum. Şimdi burada ne yapacağım? Her tarafa bir ekleyeceğim. Eksi on bir, iki x, on üç oldu. Her tarafa bir ekledim. Şimdi her tarafı ikiye böldüm. Eksi on bir bölü iki x, doğru mu? Burası ne olacak? on üç bölü iki olacak. Yani burada e, şu bilgileri de verelim. Eğer ben eşitsizliği pozitif bir şeye böldüğüm zaman, önceden vermiştik bunları zaten. Pozitif bir sayıya böldüğüm zaman eşitsizlik yön değiştirmez. Eğer negatif bir şeye bölersem eşitsizlik yön değiştirir. Bu bilgiyi de verelim. Yani mesela işte x büyük y diyelim. X büyük y, a büyük sıfır. Bunu a ile çarptığım zaman ax büyük ay oluyor. Ama işte x büyük y B de küçük sıfır olsun. Çarptığım zaman B x küçük B y oluyor. Yani bir işlemi pozitif bir şeyle yaptığım zaman eşitsizlik yönü değiştirmiyor. Negatifle yaptığım zaman eşitsizlik yönü değiştiriyor. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi diyor ki buradaki e, x tam sayıların toplamı bu eşitsizliği sağlayan. Şimdi eksi on bir bölü iki eksi beş buçuk yapar burası. on üç bölü iki de altı buçuk. Şimdi buradaki eksi beş buçuktan büyük en küçük tam sayı kaç? Eksi beş bu aralıkta. Eksi beş, eksi dört. Zaten bana ne istiyor? Toplamlarını istiyor. Böyle yazayım. Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır var. Sıfıra işaret koymasam da olur. Artı koydum ben. bir, iki, üç, dört, e, artı beş, artı altı. altıya kadar gelecek bu. Doğru mu? Çünkü neden? altı buçuktan küçük altı var. E zaten şu eksi beş artı beş, eksi dört artı dört, eksi üç artı üç, eksi iki artı iki, eksi bir artı bir. Bunların toplamı sıfır yapıyor. Burada yani bu toplamın sonucu altı yapar. Cevabım B oldu. Üçüncü sorudayız. Eşitsizliğinin çözüm kümesi. Şimdi burada direkt şöyle yapalım. Ortadakine hiç dokunmuyorum. Ortaya yazıyorum. bir eksi x bölü dört küçük eşittir bir bölü iki büyük eşittir eksi bir bölü iki eksilisinden. Şimdi her tarafı dört ile çarpıyorum önce. Eksi dört bölü iki eksi iki küçük eşittir bir eksi x, o da küçük eşittir dört bölü iki iki yapar. Şimdi her taraftan bir çıkarıyorum. Eksi üç küçük eşittir eksi bir yapıyorum yani. Eksi x o da küçük eşittir bir. Şimdi her tarafı da eksi ile çarptığım zaman eksi bir ile çarpıyorum. üç eşitlik yön değiştirdi. Büyük eşittir x, o da büyük eşittir eksi bir. Yani x eksi bir ile üç arasında. E neyi istiyor benden? Çözüm kümesini istiyor. Çözüm kümesi ne oldu o zaman? Eksi bir üç aralığı, kapalı aralık tabii ki. Cevabım D oldu. Evet. Sayı doğrusu üzerinde A noktasına bağlanan bir ip sağ tarafa doğru gerildiğinde ulaşabileceği en büyük değer altı. Sol tarafa doğru gerildiğinde ulaşabileceği en büyük değer eksi iki. Yani şimdi şurada bir ip var. Doğru mu? Şuraya altıya kadar ulaşıyor. Şurada eksi ikiye kadar ulaşıyor. Bunu, bunu demeye çalışıyor bana. Doğru mu? Yani şurada eksi iki tabi bu tarafta da bir yerde olabilir. altı ve eksi iki. O zaman ne diyor bana? İpin ulaşabileceği noktaları, ulaşabileceği noktalar kümesini veren ifade aşağıda hangisidir? Şimdi ipin ulaşabileceği noktalar, buna x diyelim. Bu noktalar ne olacak? En sağ altıya kadar gidiyor, en sol eksi ikiye kadar gidiyor. Yani bunu demeye çalışıyor. altı ile eksi iki arasında bu noktalar. En fazla altı oluyor, en, en az eksi iki oluyor. Bunu vermiş bana. X eksi iki ile altı arasında. E ben burada çözüm kümesinde şunu elde etmeye çalışacağım. Eksi iki ile altıyı elde etmeye çalışacağım. Şimdi A seçeneğine bakarsam x artı iki dört ile eksi dört arasında. Doğru mu?
Yani burada mutlak değerden kurtardım. Her taraftan iki çıkarırsam eksi altı x iki. Bunlar aralığı eksi altı iki ama ben eksi iki altıyı arıyorum. Bu değil. A değil. B'ye bakalım. X eksi iki dört ile eksi dört arasında mutlak değerden kurtardım şurayı. E, her tarafa şimdi iki eklersem eksi iki x dört artı iki altı. X eksi iki ile altı arasında işte aradığım değer bu. Cevabım B oldu. Bunu veren ifade mutlak değer x eksi iki eşittir dört. Şu x eksi iki ile altıyı vermesi lazım bana. E zaten diğerlerine baktığım zaman bunu sağlamadığını, mesela C seçeneği de işte x eksi bir beş ile eksi beş arasında, her tarafa bir ekliyorum. Eksi dört x altı. Benim istediğim aralık eksi iki altı aralığı. Diğerlerini de sağlamadığını rahatlıkla görebilirim. Cevabım B oldu ve bu kazanımı da bitirdik. Diğer kazanımda görüşmek üzere.